Barış Bey, üzücü olduğunu biliyorum. Ama sizden o gece olanları tekrar anlatmanızı istiyoruz.
Ve lütfen hiçbir detayı atlamamaya özen gösterin.
Acele etmeyin, iyice düşünün.
Neden yapmam gerek bunu?
Çok sarhoştunuz. Üstelik içkinize uyku ilacı konmuştu. Tekrar bir gözden geçirmekte fayda var.
O gece eve başka biri gelmiş olabilir mi?
Hayır. Üç kişiydik. Bir de striptizci kız vardı. Ee, ben burada oturuyordum. Striptizci kız karşımdaydı. Arda burada oturuyordu. Berent burada. Yalnız bir ara Berent'in telefonuna mesaj geldi. Sen kiminle mesajlaşıyorsun lan gecenin bu saatinde?
Ha? Yoksa bizden habersiz sevgili falan mı yaptın?
Komik olma lan. Kim bakar bu hıyara?
Burada vardı.
Şimdi nerede? Emin misiniz? Yani başka bir yerde olabilir mi?
Evet eminim. Buradaydı.
Tamam Barış Bey. Evin geneline şöyle bir bakar mısınız? Başka bir eşyanız eksik mi?
Ee, şurada notebook'um vardı. O yok. Onun yanında kol düğmelerim vardı. Onlar da yok.
İnanmıyorum ya. İçkinin içine uyku ilacını atan Buse'ymiş.
Olay yeri incelemeye haber ver Selim.
Hemen.
Ne, neler oluyor burada? Buse ilaç mı koymuş?
Maalesef evinize hırsız girmiş. Eksik gördüğünüz her şeyi söylemeniz gerekiyor Barış Bey.
Peki. Yalnız Ayça'yı hırsız mı öldürdü?
Maalesef öyle görünüyor.
Sanırım Seda'nın bahsettiği kayıp fırçayı bulduk başkomiserim.
Demek ki doğru söylüyormuş. Mektup açacağı ile birlikte burada unutmuş olmalı.
Murat,
Çevreyi bir yarattıralım.
Buradan kolaylıkla girmiş olabilir.
Etrafı kolaçan etmiş olmalı.
Ya önce ışıkların sönmesini bekledi ya da Buse'nin bir işaret vermesini.
Buralara yakın bir yerlerde beklemiş olmalı. Murat! Olay yeri incelemedeki arkadaşları alıyorsun. Gerekirse merkezden yardım al. Çevrede, kıyıda, köşede, çöplerde ne varsa topluyorsun, incelemeye alıyorsun. Tamam.
Tamam başkomiserim.
Hadi bakalım.
Evin çevresinde yapılan detaylı aramalarda evi yukarıdan gören bir pozisyonda boş bira kutuları üstüne yapışık sakız ve izmaritlere rastlandı.